5 dakika.
5 dakika.
5 dakika.
Değil mi oğlum? Değil mi Buğlem?
Halıdan sonra
Garip bir ses geldi sanki.
ben de fark ettim. Hemen bir eğilip bakmalısın bence.
Yok ya, kırılmamıştır bence.
Bir çıt sesi duydum ama.
Ben duymadım.
Buliş, ne oldu kızım sana? Niye üzgünsün? Anlat arkadaşlara da.
Kürem kuruldu.
Küresi düştü Buğlem'in arkadaşlar yere ve kuruldu deme. Bazen olabilir ama böyle babam, değil mi?
Ama dayım götürdü.
Evet, tamir edecek şimdi dayısı arkadaşlar. Ah, bu elindeki de ne?
Tırtılım.
Buğlem, bir de yukarıda ne vardı? Ne geldi sana?
O
Evet, Buğlem'in yeni odası geldi arkadaşlar. Hadi annesi.
Götürdü dayım, baksana.
Gidelim. Bakayım nerede dayın? Aa bak, dayının elinde tamir ediyor dayı. Evet. Hadi gel çıkalım bakalım, şimdi odayı gösterelim arkadaşlara. Bakalım neler varmış.
Anne.
Annesi.
Tokalarını mı? Odayı temizlemedik daha. Temizleyince alacağız tokalarını.
Evet. Hadi çıkalım bakalım. Çıkalım bakalım. Odası Buğlem'in nerede? Bakalım Buğlem'in odasında neler var acaba arkadaşlar? Ben çok merak ediyorum. Ay.
Daha bir şey yok ki odamda.
Yok mu? Bence vardı sanki ya. Allah Allah. Bence odamda... Ay ne oldu? Tırtıl yere düştü.
Düştü.
Ay tırtılı tırtıl.
Oralar pis.
Ay pis mi?
Ama bir şey yok.
Niye pis? Aa arkadaşlar. Bu dersi...
Sadece tahtalar var.
Tahtalar mı var sadece? Bir de yatak var galiba. Neden burası yerleştirmedin annesi?
Fırsat olmadı. Şimdi süpüreceğim.
Aa bir de sandalye var. Hadi süpürge. Ver tırtılı annen. Anne süpürgeyi alsın gelsin, süpürelim o zaman. Temizleyelim buraları.
Ben oturdum.
Bunları kim yaptı Buğlem yerde böyle?
Ben.
Evet, çok yaramazsın. Annesi şu kartonu da alalım götürelim. Buradan. Süpürürken engel olur çünkü. Aşağıya bırak, arabanın kasasına koyarım ben. Ah! Buğlem tırtılına bak. Anne nereye koydu tırtılı?
Düz.
Al annesi.
Düz.
Buradan mı çıkaracağız?
Aşağı ineceksin zaten.
Anne
Camdan atsak artık.
Aa, atıver oradan.
tırtılım düştü. Baba yatağıma atıyor bunu.
Onu mu? Ne? Ayakkabıdan çıkarma. Hayır, giyer misin lütfen? Onu giymen gerekiyor. Buralar çok soğuk. Hayır babacığım lütfen. Az önce ne konuşmuştuk?
Ama annem.
Efendim? Ben hemen süpürge yapıp geliyorum.
Git al gel annesi sen.
Ama baba ben burada oturacağım için burada.
Ha, oturacak mısın sen? Tamam çıkart o zaman. O ayağa kalkarsan giymek zorundasın, tamam mı?
Hı hı.
Orası ne biliyor musun Buğlem senin? Burası ne? Bu?
Çalışma masam.
Evet arkadaşlar orası.
Ders okuluna başlayınca bak ben kreşte ilk öğlen çıkıyordum. Akşama kadar kalıyorum artık.
Ders okulda da ilk öğlene kadar kalacağım. Sonra alışacağım akşama kadar.
Evet. Şimdi burası çalışma masası Buğlem'in.
Öğlen erken gidersen ödevlerim kalır.
Burada.
Sonra burada yapacağım.
Tamam. Şimdi biraz da ben konuşabilir miyim?
Hı hı.
Şimdi arkadaşlara göstereyim bir anlatayım. Burası Buğlem'in dolabı arkadaşlar. Burada dolap eşyaları.
Burası olunca burada uyuyacağım.
Evet. Bakın burada dolabında ışığı var. Camı kapakları açınca
Bakın baba.
Buğlem düşersin ama çok tehlikeli.
ışıkları yanıyor arkadaşlar. Bakın. Niye yanmadı ya?
Baba bana böyle gitmeyi için öğretti.
Buğlem.
Evet babacığım düşersin. Dur bir dakika arkadaşlar. Ah yandı. Gördünüz mü ışığı böyle yapınca? Yanıyor. Şimdi bıraktım. Dolabımızın kapağı. Burada bir tane daha var. Aynı şekilde bakın buradaki de öyle yanıyordu. Neden yanmadı ya? Allah Allah, elimi mi yaklaştırmam gerekiyor? Evet, elimi yaklaştırmam gerekiyormuş. Böyle. Bir tane de burada dolabı var. Burada kıyafetlerini koyacağız. Burada bu annesi komodin miydi bu?
Evet.
Böyle bir tane komodin. Bunun aynası da vardı ama bu küçük olduğu için.
Şifonyer o şifonyer.
Ha, şifonyer.
Komodin bu.
Şifonyer aynası da vardı ama aynasının takmadık çünkü Buğlem kırabilir diye ve tehlikeli olabilir diye. Şimdilik aynası yok. Burada da böyle çok güzel bir yatağı var. Yatağı yerde.
Ayakkabılarımı düşüreceğim.
Mobilyası da burada. İnle, inle ayakkabılarını giy o zaman. Burada da bir tane küçük komodin var.
Baba verir misin?
Burada da böyle bir tane tırtıl var.
Baba verir misin ayakkabılarımı?
Bir de annesinde süpürge var. Annesi şimdi süpürgeyle şimdi buraları temizleyecek.
Ayakkabılarımı verir misin? Ayakkabılarımı <laughs> Buğlem.
Evet öyle olacak arkadaşlar. Şimdi bakalım buralar şimdi tırtırla.
Bekler misin?
Sen bekleme. Benim ilk önce benim sözümün bitmesini beklemen gerekiyor. Ne konuşmuştuk biz seninle? Birisi konuşuyorsa onun sözünün bitmesini beklemeniz gerekiyor. Tamam mı? Benim sözüm bittikten sonra sen konuşabilirsin.
Okey.
Herkes için geçerli. Ben de sen konuşurken ben seni nasıl bekliyorsam sen de beni beklemen gerekiyor. Anlaştık? Okey? Tamam, şimdi söyleyebilirsin.
Verir misin onlara?
Tabii ki. Al. Bunu da al. Bunu da yanına koydum. Hadi annesi temizliğe başlayalım.
Başlayalım mı?
Evet arkadaşlar. Bu yatağı da çok güzel arkadaşlar. Böyle bir. Annesi şimdi buraları güzelce temizlesin. Ben şu yatağı da kaldırayım buradan. Güzelce temizleyelim.
O benim yorganı.
Ay! Yatak bu babam, yatak. Yorgan, yorgan.
Yorganı.
Pikeler annen almıştır. Onları da birazdan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi burayı biz bir temizleyelim. Temizledikten sonra halımızı getirelim.
Ben de şunlara bakayım. Bu
Devam ederiz.
Halımız yetmeyecek ama.
ne?
Başlatıyorum.
Başlat. Görüşürüz arkadaşlar. Birazdan devam ederiz.
Evet arkadaşlar, şimdi Buğlem babası süpürge yapıyor. Temizliğimize devam ediyor.
Anne bak.
Buğlem de burada çalışıyor. Evet anneciğim. Aa, aman tanrım. Hayır, sil sil. Çıktı mı?
Evet.
Harikasın. Babası bitiremedin sen de süpürgeyi.
Çok az kaldı.
Aa. Yalnız bu dolaplarla çekmecelerin içlerini de alıver.
Aa, onu unuttum. Vallahi
Dolabın altına aldın mı?
Aa, bakayım.
Oralarda video var.
Oraları aldım.
Aldım ben vidaları.
Aldım oraları ya. Aldım aldım oraları aldım.
Dolaplara çarpma ama.
İçlerini aldım. Aa, neden?
Niye çarpıyorsun? Çarpma.
Tamam.
Oda da ısınmış.
Buraları aldım. Evet, ben terledim zaten.
Sen süpürge yapıyorsun da ondan.
Terimi görüyor musun?
Oo. Şifonyerin altına aldın mı?
Aldım.
Hadi bakalım.
İçlerini almadım bir tek. İçlerini de alacağım şimdi.
Tamam. Çekmeceleri de al.
Tamam.
Yellow.
Şifonyeri alın bari önce.
Yellow.
Yellow. Ne yellow mu? Bakayım. Evet, yellow. Güzel yapıyorum bakalım baba. Daha burası Vileda olacak. Sonra bezlerle tozunu sileceğiz. Kapaklar leş gibi. Bakın takan amcaların parmak izleri var.
Sonra ben de burada uyuyacağım.
Öyle mi?
Hayır, ben uyumak istiyorum burada ya.
Dolapları güzelce silmemiz lazım. Dolaplar acayip kirli arkadaşlar.
Anne kim uyuyacak burada?
Bakar mısınız?
Anne burada kim uyuyacak?
Kim uyusun?
Ben.
Evet. Ay ne oldu babası? Evi yıktı.
Süpürgenin sapı düştü.
Ne yapıyorsun?
Baba evi istiyorsun.
Evet, evi yıkacaksın. Bu kadar gürültü olur mu ya? Neyse arkadaşlar, bu çok gürültülü oldu. Şu süpürge işimiz bitsin, devam ederiz. Hadi hoşça kalın gençler.
Görüşürüz.
Bye Buğlem.
Yes.
Hello.
Hello.
Hello. Ne haber fıstık? Babası?
Merhaba.
Ağlattı babam beni.
Merhaba, ne yapıyorsun?
Vileda yapıyorum.
Ağlattı babam beni.
Villedacı ne yaptı?
Ağlattı.
Çünkü sen babana kötü bir kelime kullandın sanırım. Değil mi?
O da bana böyle.
Burada da biri var. Aa, yatakta bir boncuk var. Bir pamuk oğlan.
Bu.
Pamuk oğlan. Pamuk oğlan. Pamuk. Babası?
Ben de Vileda yapıyorum.
Villedacı.
Evet.
Süpürge bitti, Villeda'ya mı geçtin?
Evet, şimdi halıyı alacağım. Geleceğim.
Ama kuruması lazım önce buranın.
5 dakikaya kurur burası.
Hemen kurumuyor. Biraz bekleyeceksin.
5 dakika.
5 dakika.
5 dakika.
Yoksa halı kokar yani, olmaz.
Evet, 5 dakika.
5 tane.
5 dakika.
5 dakika. 5 dakika.
Deme oğlum. Deme Bulut. Bakın.
Halıdan sonra
Garip bir ses geldi sanki.
ben de fark ettim. Hemen bir eğilip bakmalısın bence.
Yok ya, kırılmamıştır bence.
Bir çıt sesi duydum ama.
Ben
Yok ya.
Senden geliyor galiba.
Yok bu ayrı. Ben basmadım. O onun babandan geldi o.
Ha yok bir şey yok.
Emin misin?
Esnemiştir ya. Esner herhalde.
Umarım.
Yok yok, kırılan bir şey yok.
Aslında onun altına destek yapmak lazım sanırım babası.
Neden?
Bilmiyorum, baksana çok boş gibi altı ya.
Ha canım, demirleri var.
Baza falan da yok ya.
Buralarından dolayı mı?
İç altına. Evet.
Ha canım, bir şey olmaz ondan.
Emin misin? Olur mu oğlan?
Kırılır.
Oğlan olur mu bir şey? Kamerayı elleme.
Kırılırsa ne yapacağız?
Kamerayı elleme oğlan. Kamerayı elleme. Oğlan kamerayı elliyor. Ne yapalım şimdi? Bekleyelim o zaman, kurusun, halıyı alalım, tamam mı?
Kurusun. Kuruduktan sonra halımızı da serelim.
O zaman bye.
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 Arkadaşlar bu ne karanlık. Hemen şuradan Buğlem'in odasının kapısını açalım ve Buğleş'in odası hazır arkadaşlar. Bakın her tarafı güzelce temizledik, temizliğimizi bitirdik. Yatağımızı hazırladık. Ama bir tane burada cibinlik diye böyle bir tülden bir örtüsü var. Onu almayı unutmuşuz arkadaşlar. Ondan da alacağız. Yatağımız hazır. Halımızı da güzelce buraya serdik. Bir tane de halı eksik kaldı arkadaşlar. Bu halıyı buraya alıp buraya başka bir tane daha halı alacağız aynısından. Ama dolaplarımızı güzelce sildik. Güzelce temizledik her yerini. Ama BUĞLEM yok arkadaşlar. BUĞLEM nereye gitti gördün mü? Aha buradaymış BUĞLEM. Buğleş odan nasıl oldu babam?
Güzel oldu.
Beğendin mi bu odayı?
Evet.
Arkadaşlar Buğleş bu odayı çok sevdi. Bayıldı ya. Ay inşallah kırılmaz BUĞLEM. Kırılır mı acaba? Kırılmaz herhalde. Artık burası senin odan aşkım. Beğendin mi odanı?
Bugün annemle ben buradayım.
Annenle burada mı yatacaksın? Bulo ne olacak? Bulo'yla ben mi yatacağım? Tamam, Bulo'yla ben yatacağım arkadaşlar. Aa, bu yatak ne yatağı? Neyli yatak bu BUĞLEM?
Hello Kitty.
Evet, Hello Kitty'li bir yatak.
Bir prenses var, bir Hello Kitty vardı.
Evet, bir tane de prensesi vardı ama BUĞLEM tabii örtüyü mahvetti arkadaşlar. Burada yastığı da Hello Kitty, çarşafı da Hello Kitty'li arkadaşlar. Çok güzel, ben çok bayıldım. Aa, ayın vardı BUĞLEM. Ayın nerede?
Oh.
Eyvah, koş çabuk ayıyı da getir. Hadi gel, koş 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 koş. Al gel sen, dikkat.
O ya aşağıda.
Mert ama dikkatli in, tamam mı? Geliyor. Hadi gel beraber gidelim o zaman, dur.
Ama ben artık ayıyı alamam.
Tamam dur, bekle beni.
Ayıyı hem alırım hem çıkarsam düşerim.
Evet, tut benim elimi. Merdivenlerden ineceğiz. Evet, çünkü bazen BUĞLEM burada düşebiliyor.
Baba şu beyaz şeyler hiç güvenli olmadı yani.
Evet, sen çünkü önüne hiç bakmıyorsun değil mi babam?
Evet.
Önüne bakmadığı için arkadaşlar BUĞLEM bazen o düşebiliyor.
Bu poşet de ortaya koymuşum.
Evet, sen yaramazsın ya. Nerede ayımız? Nerede ayı? Ben göremiyorum.
Orada.
Ha, burada bir tane ayı varmış. Hadi alalım bakalım.
Pembe. Baba bu Aslan Sandalye'nin ayısının aynısı yalnız.
Kimin?
Esan sen ben ayısının aynısı.
Kim? Kimin?
Esan sen ben ayısından var.
<laughs> Hadi gel tuttum bakalım. Ayıyı yakaladım boynundan. Ay çok da ağırmış bu Buğlem. Kocaman bir ayı. Buğlem'in üstüne düşürüvereceğim bunu. Ay hadi gidelim. Aa, bebeğini de mi aldın? Ama onun şarja takmamız gerekiyor. Uçurmayalım, şarjı takalım onu. Tamam, unutmayalım akşam. Hadi yürü.
Şarjını alayım mı?
Ama şu an bilgisayarda duruyor.
Bilgisayar.
Bilgisayarda. Al altına al. Altına alalım, oraya koyalım. Tamam mı? Hadi al. Kolum ağrıdı Buğlem. Çok ağır bu ayı. Altına al, kablosunu bırak. Heh, onu al gel. Hadi gel yukarı çıkalım çabuk. Kolum çok ağrıdı Buğlem. Çok ağır bu ayı. Kim aldı bu ayıyı sana?
Teyzemin karnında bebek var.
Evet teyzen. Adı neydi bebeğin?
Kabus.
Hayır, Deniz.
Kabus.
Erkek miydi kız mıydı?
Kız.
Hayır, erkek.
Kız kabus.
<laughs> Arkadaşlar teyzesinde bir tane bebek var. Adı Deniz ama erkek. Buğlem ona kabuz diyor ve kız diyor.
Hayır. Kabus kız. Kabus kız.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Tamam hadi ayıcığını da getirdim. Ayıcığı nereye koyacağız Buliş? Bir tane de
Hayır, en azından buraya koy.
oraya, ama orada sen yapacaksın.
Buraya koy.
Ayıcığı buraya koyayım ben, dur. Arkadaşlara bir göstereyim.
Baba orada hiç güzel olmadı ya.
Bakın arkadaşlar. Olmadı mı burada? Oy.
Bak.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bak ben buldum galiba. Bence ayıcığı burnundan tutayım ben. Şuraya yatağa yaslayalım arkadaşlar. Heh.
Olur.
Böyle yatağın orada. Keyif yapsın Buğlem. Geç sen de yanına Buliş. Ay, aa, sen onu mu takmaya çalışıyorsun? Dur yardım edeyim. Dur, öyle değil. Kırarsın babam. Dur bak, altında bunun deliği var. Bu delikten buradan bu bebek kelebeği. Çok güzelmiş arkadaşlar.
Baba bak.
Ben çok beğendim bunu. Evet.
Angry.
Ay. Şimdi ayıcığın yanına geç bakalım Buliş. Ayıcığın yanında bir resim alayım size. Ay bu tarafa yanına gel. Ha, öyle mi oturacaksın? Tamam. Evet. Hazır mısın? Çıkırt çıkırt. Çıkırt çıkırt. Çıkırt çıkırt. Tamam. Hadi arkadaşlar şimdi yeni bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay de.
Bye bye.
Yeni bir videoda tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi gel saklanıyorum.
Hoşçakalın. Bay bay.
Oh. Saklan. Saklanacağım.
Saklan sen. <laughs>